Mesut Can Tomay eski çocuk yal- yıldız.
Yaldız.
Eski çocuk yaldız. Eski şovmen.
Gel gel.
Baturay.
Artık, Arkada kalma, yakışıklı olan.
Artık önde.
Ulan ilk Tinder'lar neydi be?
Ya amına koyayım.
Ne zaman?
Vallahi Kur'an çarpsın ilk Tinder'lar be.
İlk Tinder'ları da izlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz.
Aynen aynen.
Sony'ye göre değil.
Arkadaşlar.
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Nefes nefese kaldım, ıslandım, kusura bakma.
Ya bir alışkınım biliyorum, görünce böyle oluyor.
Mesut yüzünden ama. Mesut yüzünden. Benim yatakta en çok yemeyi sevdiğim şey pizzadır, biliyor musun? Pardon, en çok ikinci yemeyi sevdiğim şey pizzadır. İlk ne bilir misin?
Ya sen de mi?
Hani yatakta mı?
Yenmez amına koyayım.
Yatakta mı? Onu anlayamadım ben.
İlk şey de sensin.
Amına koydum.
Yatakta-
Yatakta en çok benim yemekten zevk alırsın.
Allah
Allah Allah Allah, bu nasıl
Dediğim yerden geldi ama şöyle bir şey var, bakarak heykel yapılmıyor.
Tamam, nasıl bakacağız?
Dokunarak yapman lazım.
İşte senden bir tane daha yapabiliriz.
Ya Baturay, dokunmak istiyorum
Ben on bin dolar bunları yakıyorum senin için.
Konuşmayın benim Trump'la aramı.
Bunu vatanım için yapıyorum.
Dört yıllık gizem gitti şu an.
Yanmadı galiba, uğraşmasam mı? <laughs>
Ya geri zekalı ne yapıyorsun amına koyayım?
kurtarıldı.
Söndür söndür söndür. Bak Batur Medya hemen söndürdü. Helal olsun. Bak ilk yardım aracı vesaire. Oley be, oley be.
Batur Medya kurtarıldı. Hemen vatanı kurtardım.
Merhaba, ben Mervan. yirmi dört yaşındayım. Bana da dediler ki heykelini yapmak istiyoruz. Sonra fark ettiler ki beton yetmiyor.
Hmm.
Belki
Mervan,
Ama bir saniye, nereye beton yetmedi?
Bir yerlere yetmedi.
Nerelere?
Ne dememi istiyorsun şu an?
Sen ne demek istiyorsun?
İşte heykelime beton yetmedi diyorum.
Bir dakika ya. Benim bildiğim Mervan'ın hayatında birisi yok mu?
Çıktı güllerin üstüne düşmüş olayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir ara, bilemezsem yine ara. Görüşürüz
Tamam, tamam, sakin.
Sevgilisi olanları beğenmem.
Teşekkür ederim.
Siktir git Mervan. Nasılsın Buse?
İyiyim.
Seni bir yerlerden tanıyor gibiyim.
Acaba nereden?
Lan reis. Birkaç arkadaşım heykelle, tıraşla ilgili bir şeylerden bahsetti. Sen var ya, sen Can Tanrıyar'ın eline düşme. Ben mutlu olmak istiyorum.
Evet.
Olalım mı?
Başka bir şey söylemeyecek misin?
Bir de çok tatlı bir partnerim var.
İkinizi birden mi beğeneyim?
Hayır, onu demedim yani.
Oluyor mu? Öyle, öyle oluyor mu?
Sen iğrenç bir adamsın ya. Aboneleri şu an tık tık düşüyor. Hayır yani benim çevremde iyi. Dijital, YouTube'u vesaire falan. Adam takım elbiseyle falan gelmiş. Ben biliyorum ki Buse Alper bir insanı önce kendi olduğu için sever.
Sen adını ne ara ezberledin?
Sen ne iğrenç bir adamsın ya.
Ali Biçim, Ali Biçim video bitmeden takip bile etti. Siz ne diyorsunuz?
İşin ilginci takipleşiyoruz.
Bir şeyler daha böyle çabala biraz ya. Aa.
Ama ben çabalamaktan Yusuf çok sıkıldım ya.
Kitap okudular. İzmirliymiş. Takım elbise. Sen ne yaptın? Sen.
Her şeye rağmen ayaktayım ve ben bir insan için her şeyi yapabilecek.
Benim için neler yaparsın? Nelerden vazgeçersin?
Oh be!
Ben her şeyi yaparım.
Peki bir şey diyeceğim.
Sen okeysin, sen
Hakikaten senin için neden, neyden vazgeçmemi istersin?
En çok neye düşkünsen ondan.
Vazgeçemem. Biliyor, vazgeçemem. Onsuz yapar mıyım?
Yaparsın.
Yaparsın oğlum.
Yapamam ya.
Yaparsın ya.
Hayır. Yine bir ümit var. Çok değil. Senden vazgeçemem.
Çek anana çek çek de çek babana. Lore kafece aha lake. Buse merhabalar, nasılsın?
Muhteşem bir ilk izlenimdi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Seni buraya seyisler mi getirdi?
Tamam.
Ben Kadir, otuz yedi yaşındayım. Çok takipçili insanların saçını kesmeye bayılırım.
Ananı s**eyim kıvırcık Kadir Alkan!
Hey, hey, hey! Hayır! Hey! Hey! Bunu konuştuk gelmeden. Hey!
Hey adamım.
Mesleğim elimde, kolumda altın bileziğim var. Senin gibi hoş bir hanımefendiyle hayatıma devam etmek isterim. Şayet sen de uygun görürsen.
Ben kıvırcık sevmem.
Mutlu ol, iyi bak kendine.
No to rasizm!
Ne
Mne to rasizm!
Bu bölüm özel sağ kaydırdıklarıyla birlikte akşam yemeğine gidiyor. Hadi gidelim.
Oha.
E bilseydim ben yemek yemeden
El ele el ele gidin çocuklar. Ne haber Cemre?
İyiyim. Sen, sen nasılsın?
Ya. Seni bir yerlerden tanıyor gibiyim.
Acaba?
Acaba nereden? Yaş kaç?
yirmi.
Ben otuz üç yaşındayım. Gençlerden çok çektim. Beni direkt kötü bir yere kaydır. Ben mutlu olmak istiyorum. Sorumluluk sahibi olmak istiyorum.
Ben de enerjini çok seviyorum. O yüzden
Nasılsın Cemre?
iyiyim. Sen nasılsın?
Hamdü seneler olsun, ben de iyiyim. Kaç yaşındasın?
yirmi.
Seni daha önce bir yerde görmüş olabilir miyim?
Olabilirsin.
Şey mesela, seviyor musun lan? Evet seviyorum. Elili, asahalli.
Evet.
Ben de ben de bir TikTok kullanıcısıyım. Seninle beraber inanılmaz TikTok'lar çekmek isterim. Az önce gelen hadsiz arkadaşımın kusuruna bakma. Kendini ifade edemedi. Yalnız ben arka tarafın
Of gerizekalı bana sarıldı burada. Ben bekliyorum hadi ya.
Niye sarıldım ki ben?
Az önce de anlattım. Arkadaşların gördüğün üzere biraz I Q'su düşük. Ben bir TikTok sevdalısıyım. Eğer bana el verirsen ben de senin elini...
Bilirim TikTok'u.
Nereden bilirsin? Nereden bilirsin lan?
Lan hareket etti ya.
Nasıl yapalım? Sen beni bu yaşta TikTok'a küstürdüğünün farkında mısın peki?
Senden beklentim çok yüksekti.
Senin yüzünden bu saatten sonra videoda tak- takılacağımın farkında mısın peki?
Bir tane tezahürat söyleyebilir miyim?
Söyle.
Oo, bir manitam olsa, saçları sarı olsa, Fenerbahçeli olsa, bir koysam kartal olsa.
Eyvah. Aa, sarı dolar.
Şey bir marş daha var.
Fenerbahçe'nin üç yüz kişi geldik de başlıyor. Belki biliyorsun.
Fenerbahçe'ye laf atmış giyiniyordum. Yavşak. Ben geri geldim Fenerbahçe'ye.
Keşke böyle gelseydi.
Geldim. Kaç var?
Senin benim yok. Ali ile Mesut iki yüz elli bin.
Oo! Bir dakika, ne Instagram'dan mı engelledi? Evet. Instagram'dan engellemiş.
Bir dakika, Instagram'dan engelli misin sen? Ne, ne yaptı?
Mesaj attı, ben de engelledim.
Bir dakika. Dur.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Dur.
Ne yaptı?
Ne mesajı?
Ne yazdın? Ne yazdın?
Yavşama içerikli mesaj sezdiğim için engelledim.
Ne yazdı?
Hatırlamıyorum ama engelledim. Tipini beğenmedim o yüzden.
Tipini beğenmedim, engelledim dedi.
Bana, bana, bana sadece o mesajın gece kaçta geldiğini söyle.
Gece geldi evet.
Git ya.
Oraya mı gidiyor? Oraya mı gidiyor?
Bir de şiir yazmış salak.
Abi bir daha engellendin. Hadi.
Bir daha mı ya?
Merveciğim selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, hamdolsun. En sevdiğim çizgi film Power Rangers. Bundan önceki hayatımda da Faber-Castell kırmızı kalemdim. Umarım benimle bir birliktelik sağlamak istersin. Teşekkür ederim.
Reenkarneye inanmıyorum.
Nasıl ya? Barış Manço bir daha doğmuş mesela. Şu an yedi yaşında. Ne demek inanmıyorum?
Aynalı kemer, ince bele, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldu.
Bu can kurban.
Bak sadece izleyin. Burayı siyah beyaz, şuraya da kamu spotu yazıyorsun. Okey miyiz?
Yanmayalım mı?
Yanalım mı?
Yanalım.
Sağa mı sola mı?
Sağ.
Ya siktir. Aman.
Ne oldu?
Ya biz burada Anartekin olarak kazanmıştık. Gir aramıza girdi. Anartekin with Ali Biçim with Merve. Merve doğru seçimleri yaptı gene. Teşekkür ederiz. Bunu sana hediye ediyoruz.
Enes Batur'un portresi.
Hayır benim o.
Çok teşekkür ederim.
Kılıçlar mılıçlar çıkartıyorsun. Bana ne çıkartacaksın?
Aman Allah'ım.
Ka- bir şey söyleyeceğim. Herkes senin karın kaslarının Photoshop olduğunu söyledi. O yüzden ben onları görmek istiyorum şu anda.
Başka bir zaman görürsün.
Jahrein haklıydı. Çöp onlar.
Hadi şeyini kaldır, bir karın kaslarını görelim. Zaten oraya şey koyuyorsun, sansür koyuyorsun.
Şeyimi kaldırıp açamam, ayıp ayıp.
Aa ne ayıp. Ayıp yatakta olur. Şu an ayıp mayıp yok.
Açamam, utandım. Tamam sen seç, bu kadar.
Ay Enes tamam o zaman sana hayır diyorum.
Bana siktir git dedi.
Hadi Berke, hadi Berke. Hadi. Ya senin sevgilin yok mu? Ne hala kovalıyorsun ya? Ama niye kovalıyor hala ya?
Şu saatten sonra Ali'ye herkesi ifşa alacağım bak.
Merve ben sana inanıyorum. Sen devam et. Çok iyi yemek yapıyorsun. Başka daha iyi neler yapıyorsun?
Hadi Ali Biçim.
Arda tek bir şey söyleyeceğim sana. Bu bir dünyaya mesajdır. Modalar gelip geçicidir abiler. Önemli olan kimsenin neyi düşündüğünü siklemeden giyinmektir. Ben buradayım.
Hmm, teşekkür ederim. Ali seni çok seviyorum bu arada.
Ulan biz!
Aşırı vizyonlu bir insansın. Mesut'la videolarına çok gülüyorum. Ama lütfen bir sürü kızı kandırmaya çalıştığını gördüm. Birazcık beni de kandırmaya çalış.
Mesut abla ben kimseyi kandırıyor muyum?
Mesut çarpıldı ama arkada. Mesut yamuldu, Mesut yok.
Enes ben bir kızı kandırıyor muyum hiç?
Yok ne canım.
Sor arka taraftan bilgi al istersen.
Erkek kandırıyorsun.
En azından benim hayatımda biri yokken ben buradayım.
Hiç mi duymadın çok eşlilik diye?
Ne?
Bu bizi, bu bizi topa götürecek.
Ya Sertaç siktir git hadi ya. Ne anlatıyorsun?
Beni başta kazandın zaten beni ama birazcık daha böyle senin sesini duymak istiyorum, seninle konuşmak istiyorum. Ali Biçim kimdir? Tanıyorum ama biraz daha tanımak istiyorum.
Önce kaydırıyorsun.
Sonra tanıyorsun.
Sonra yakından ulan heys yapıyoruz.
Tamam yapıyoruz. Seni kaydırdım o zaman sağ tarafa.
Ben
Hadi hadi.
on dört yaşındayım. Ayaklarım otuz beş numara. YouTuber'ım da YouTuber'lar çok gereksiz.
Ee?
Yemek asla yapamam. Beşiktaş'tan nefret ederim.
Lan!
Hangi takımlısın?
Kendini nasıl öldürteceğini şaşırdı.
Ben de tutmuyorum. Bak ortak noktamız var.
Çok iyi arkadaş olabiliriz.
Ben arkadaş aramak için Tinder'a gelmedim.
O zaman şuraya açabilir miyim?
Partner arıyor bu adam.
O tarafa geç sen de. Evet zaten her videoda o tarafa geçiyorsun sen.
Ay, kertenkele.
Önünde.
Kertenkele yürü ya.
Hadi siktir git Varex. Ardacığım merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hayatın nasıl gidiyor? Seninle ilgili birkaç cümle duyabilir miyim?
Çok şükür hayatım çok güzel gidiyor. Ee, işte bir buçuk yıldır İstanbul'dayım. İstanbul'a taşındım. İşte kendi güzellik merkezimi açıyorum inşallah. Bu ayın sonunda bitiyor. Şu anda mimar var. Onun haricinde YouTube'da makyaj içerikleri üretiyorum. Çok uzun süredir içerik üretemiyorum. Artık çok şükür yeni bir konseptle gireceğim.
Ne gibi bir konsept?
Sürpriz.
Popo kaldırma operasyonu yaptırmak istiyorum.
Ben de hemen protez yaptırmak istiyorum da Türkiye'de o kadar iyi yapan daha bulamadım.
Benim götüm normalde çabuk kalkar ama henüz daha olmadı, yapamadım.
Mesela kaldırırız.
bir milyon iki yüz bin aboneye kadar hala kaldıramadım. Bana yardımcı olursan çok sevinirim. Ben seni mutlu etmek istiyorum. Sen mutluluğu hak eden bir insansın.
Ay çok teşekkür ederim.
Bu arada ayağım kırk iki numara, ayağı küçük olanın e, tadı damakta tat bırakırmış.
Sen de öylesin. Ben seni like'lıyorum o zaman Mesut'cum. Çok teşekkür ederim.
Mesut'a ne oldu bir anda bu çocuk ya? Ne oldu bu? Anlayamadım ya. Ne oldu ben bunu anlayamadım. Arda çok teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Vares, on sekiz yaşındayım, İzmir'den katılıyorum. Hani senin için özel bir şov hazırladım.
Gerizekalı. İnşallah ölmüşsündür.
Çok sert kırdı bu arada, öldü. <laughs> Gerizekalı.
Enes ne yapıyorsun?
Enes şu an ölüp ölmediğini kontrol ediyor baksana.
Enes alttan kontrol ediyor.
Şimdi e, talimat vermişti. Eğer sağa kaydırırsa uyanacakmış.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim yani TikTok çekmek şaklabanlık değil, bence bu tarafa gidebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Diyor ki, diyor ki siktir git şaklaban.
Yaren nasılsın?
Taksim Brooklyn'de bayılan çocuklara döndü bu piç. Buna bir şey yapın ya.
İlk iki Tinder'ı izledin mi? Bana orada yaşlı kurt derler. Neden? Çünkü yirmi iki yaşındayım.
Ama ben zaten seni bir yerden hatırlıyorum ya. Bir konuşmamız olmuştu sanki.
Aaaa!
Bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey Ama kırk iki yaşında.
Bak şimdi.
kırk iki yaşında.
Nasıl adilik yapıyor? Seni var ya sökeceğim Tinder'dan.
kırk iki kırk iki.
Sökeceğim. Türk örf anenelerine aykırı hareket ediyorsun. Manitan varsa Tinder'a gelmeyeceksin.
Kurt kocalınca yavruları daşaklarıyla oynarmış.
Gelmeyeceksin. Aynen öyle. Aynen öyle.
Fötüründen anladığım üzere sen de bir Alişen hayranısın.
Nereden bildin?
Ben Alişen hayranlarını tanırım. Hatta istiyorsan ufak bir replik verin, belki beraber Alişen hayranı oluruz. Ne dükkan mı yanıyor kadın?
Ya sen beni ne tutuyorsun?
Ben seni ne yapıyorum? Let me hear you say.
Yapma ölürsün.
I can hear, I can hear.
Her erkek yapamıyor mu? Yapma bence. Gözlerim kanayacak.
Ee, ben sana karşı dürüst olacağım. Benim sevgilim var.
Sevgilin varsa burada ne işin var?
İşte tehdit edildim. Maalesef beni buraya zorla getirdiler. Dediler ki çok eşli olman gerekiyor.
Salak ya.
Ben bu YouTuber'lar gibi vasıfsız, şu çakma TikToker'lar gibi andaval değilim.
Ya da benim gibi duygusal.
Senin gibi boş adam değilim.
Direkt moron musun?
O yüzden sevgilim var zaten, o yüzden burada yerin yok.
Ben sevgilisi olan bir insanı kabul edemem ya.
Ama olmasaydı.
Aaaa!
Ama olmasaydı.
Bak bak.
Kapı.
İşin içine what if
Şimdi ayrılsak olur mu?
What if?
What if?
What if?
Şimdi ayrılsak olur mu?
Yenge duy bunları duy.
Evet, sana bonus Ali Biçim ve Mesut geliyor.
Lan.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Kızlar.
Allah Allah ya.
Arkadaşlarım size çok uygun.
Senin ne işin var burada A Q ben?
Anar Tekin. Anar Tekin.
Anar Tekin!
Çekil tamam bırak. La tut elimi tut, utanma. Anar Tekin diye geçiyoruz. Couple olduğumuzda Anar Tekin'iz. Ayrı ayrı Enes Batur ve Baturay. Detaya girelim. Ben Enes Batur, yirmi bir yaşındayım. on iki milyon abonem var.
Ben Baturay, yirmi üç yaşındayım. Benim iki buçuk milyon abonem var.
Toplamımız kırk.
on dört.
kırk yapar.
Toplam elli beş milyon.
on dört buçuk.
Merhaba.
Biz sizi tanıyalım.
Ben yirmi dört yaşındayım. Oyunculukla ilgileniyorum.
Nerede oynadın daha önce?
İstanbul'u Gelin'de oynadım.
Neyi oynadın?
İstanbul'u oynadım.
Ha, üçüncü köprüyü oynadı amına koyayım. Kızla muhabbet etmeye çalışıyorum.
Ee, öyle. Bir de sporla ilgileniyorum bu arada ben. Siz spor yapar mısınız?
Evet. Ben hayvan gibi yaparım. Buradan hatta strong antrenmana gideceğim.
Voleybol Nereye? Süper, çok güzel.
Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nin altına.
Hey hey!
Fitness değil, crossfit.
Burada ne iş yapıyorsunuz?
Ben eski çocuk yıldızım, o da eski late night show sahibi.
Ben mesela yemeğe çıkmaktan çok hoşlanırım.
yirmi çift sıfır. Peppermint.
Cazip geldi biraz.
Okey misin? Beni kaydır yoksa aleve vereceğim burayı.
Beraber gidiyormuşuz. Sen okey misin?
O da geliyor. Beraber gidiyor. Acil bizi kaydır.
Sen, sen nasıl gelmiyorsun Dalin?
Gidelim. Acil yirmi çift sıfır. Okey mi?
İyi tamam hadi.
Sağ olun, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Merhaba.
Gülnaz'cığım merhaba, nasılsın?
Anlamıyorum.
Ben İlknur.
İlknur, çok özür dilerim. Bir, bir hata yaptım.
Gülü görünce?
Gülü görünce sen geldin aklıma demek ki. Gül kadar güzel olduğun için Gülnaz diyesim geldi. Gülnaz'ın isim anlamını, kelime karşılığını bilir misin?
Bilirim.
Teşekkür ediyorum. Ben de bilirim. Bunu tartışmaya gerek yok o zaman. Ee, yirmi yaşındayım. YouTube'la ilgileniyorum şu sıralar.
Komik misindir?
Yani kime göre neye göre değişir. Komiklik göreceli bir kavram olduğu için.
İnsanlar seni seviyor mu? Mesela Ali Biçim diye bir biri varmış. Onunla beraber çok bağdaştırıyorlar seni.
Ee, eski erkek arkadaşım.
Aa, öyle mi?
Aha.
Neden ayrıldınız?
Ya şiddetli geçimsizlik.
Sen mi şiddet uyguladın?
Yok, o çok şiddet uyguluyordu.
Sen ne yapıyordun?
Ben de altında yatıyordum. Yani ben de ayak uydurmaya çalışıyordum.
Tamam, konunun benimle ilgisi nedir?
Konunun seninle hiçbir ilgisi yok. Konuyu sen açtığın için devam ettirmek istedim. Gülnaz, teşekkür ederim. İki ay sonra bir şarkı çıkaracağım. Adı İlk Dördün. İstersen seninle beraber ilk kez dinleyebiliriz. Zamanı geldiğinde. Çünkü her şeyin bir vakti ve zamanı vardır. Yalnız rahmetli şair der ki doğru zaman diye bir şey yoktur. Çünkü zaman doğru veya yanlışla ilgilenmez. Yalnızca akıp geçer. Akıp geçerken farkına varmazsanız sizin için yanlış olur.
Tabii doğru diyorsun.
Şu tarafa doğru uzayayım o zaman.
Başka zaman belki oraya uzarsın.
Yanlış zaman, Yanlış insan, kış güneşi.
Çıkınca geldi.
Bu çocuk daha ne desin?
Selam.
Merhaba.
Gülizar.
İlknur.
Ama çok benziyor frekans olarak.
Gülizar ne? Pokemon mu lan bu kız?
Evet, elektrik saçıyor.
Ha, Charizard.
Ben sinir hastasıyım.
Evet.
Ortalığı aleve vereceğim. Ve benden Ali Biçim diye birisi diye bahsettin benim erkek kardeşime. Gıyabında henüz bir ortamda olmayan biri hakkında, hele ki burada görürken diye birisi diye bahsettin. Bu konu hakkında diyelim alınmıyorum.
Peki.
Velev ki benim için birinin beni sağa kaydırması için önce dümencileri anlıyor olması lazım. Bir, elinde bir başkasından gül var. Sence ben sağa kayar mıyım?
Bence de sola kayarsın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben Vales. otuz yedi yaşındayım. Ressamım.
Evet.
Güzel bir şekilde resmini çizersem beni sağa kaydırır mısın?
<laughs> Evet değil mi?
Resmini çiziyorum o zaman.
Of, ıslandım.
Ya onu bir kalemin üstüne oturup kıçını sallayarak bile çizebilirdin aslında ama.
Göster artık, göster.
Şempanze mi çiziyorsun?
Hadi oğlum ya.
Şu an vatandaşlığın elinden alındı, haberin var mı?
Nasıl olmuş?
Çok benzemiş gerçekten. Bayıldım.
Nereye içeyim?
Ben sana baktığımda ne görüyorum biliyor musun?
Ne görüyorsun?
O kenara o kadar yakışıyorsun ki. Başka bir yere tercih edemezdim.
Ama sen bana yakışmıyorsun, o yüzden ben buraya
Hadi tamam.
Enes'in oyunu kazandı.
Aşçılık her zaman kazanır.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederiz. Seni uğurluyoruz.
Salam dostlar, necəsiz? Mənim adım Kamila, iyirmi səkkiz yaşındayım, Beykent Üniversitesində oxuyuram.
Azeri.
Beni sever misin?
Əmin deyiləm.
Sweetie. Bunlar, bunlar fok balığı. Bunlar fok balığı der, ben sweetie der.
Mən səni başa düşmürəm.
Ama su ite.
Aa, itə oxşuyursan. İtə bənzəyirsən amma.
Bilmiyorsan konuşma ya, salak mısın ya? Selam Kamila, hoş geldin.
Hoş bulduk Enes.
Bana ilk öğretimde sekizinci yedinci sınıflarda fen öğretmenim sen hiçbir şey olamayacaksın demişti. yedide de söyledi, sekizde de söyledi. Hatta S B S'den yüksek aldım. Nasıl bu kadar yüksek aldın dedim. Nasıl bir öğretmenim varmış benim. <laughs> Demotive ediyormuş beni. Neyse, peki şimdi bana bak.
Bakıyorum.
Yani oldum herhalde. <laughs> Bu kadar.
O kadar, tamam.
Olmuş muyum? Aa, olmuşum.
Merhaba Kamilacığım.
Merhaba.
Ben Berk, yirmi yaşındayım. Benim bir şeyim kalmadı, hiçbir şakam kalmadı. Sadece seni çok beğendim, seni annemle tanıştırmak istiyorum.
Azerici bir şarkı biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Kızgın gülün üstüne düşmüş dolunayım ben. Bunu söylesene.
Ama senin için öğrenirdim, sen bilirsin.
Azerbaycanlı fanlarımı öpüyorum. Çok seviyorum sizi.
Merhaba. Ben Mervan. Ben Bakı'nı seviyorum ve gitmek istiyorum.
Hiç devam etmene gerek yok, like.
Bu kadar kolay mıydı?
Teşekkür ederim, hiç çeviremedim, pardon. Ne dedin? Bakü'yü çok seviyorum ve gitmek istiyorum.
E ben de çok seviyorum.
O zaman son şans, bir kez daha repeat yapabilirsin.
Merhaba. Ben Baturay.
Merhaba Baturay.
yirmi üç yaşındayım.
Evet.
Böyle vaziyetin içine sokup.
Kesinlikle like.
Ben geliyorum. Bir dakika.
Sen hiç konuşma. Aşırı beğendim seni. Kesinlikle like.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Bana bir şans daha verdi.
Bir dakika, nasıl ya?
Ama çok tatlı.
Bazen konuşmaya gerek kalmaz.
Kalmaz. Böyle tiple gerek yok konuşmaya.
Ya, teşekkür ederim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Tamam, güzel bir tercüme. Geç. Gel sen.
Azerbaycanlılar ne kadar sevgili oluyor ya. Hepimiz de gidiyorsun o zaman.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Alışık olmadığımız şeyler.
Acıktım, Enes Batur bize yemek versin artık.
Kıyamadığı için kabul eden tek kişi Kamila.
Çok teşekkür ederiz ona.
Ya benim, ben, bana ilk beni kabul et. Yani... Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Tinder videolarında görüşmek üzere. Daha fazla istiyorsanız beğenin şu anda videoyu. Yanına çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. İkinci ve birinci bölüme buradan da kanala abone olabilirsiniz. Ama herkesi kabul ettim. Bu anlaşmazlığı nasıl çözeceksin mesela?
Ya niye yok?
O biz kendi aramızda belki istemiyoruz bunu. Ben mesela Mervan'la kapalı istemiyorum.
Tamam. Son seçim bu.
Nereye gidiyorsun?